İspanya'da son gecemize hazırlanıyoruz. Bu arada asla dönmek istemiyorum. <laughs> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bugün son gecemiz olduğu için birazcık fazla şık olmak istiyorum. Göz altlarıma concealer geçtim. Şimdi hızlıca göz makyajıma geçtim. İlk gün biliyorsunuz ki fondötenimizle first date'e çıktık. İkinci günümüzde de romantik bir akşam yemeği yedik. Ve evlenme teklifini kabul ettik. <laughs> Bu gece de bride'ımız var arkadaşlar ve gerçekten galiba ben <laughs> gelinliğe yakın bir elbise giyiyorum. Gelinlik diyemem ama after elbisesi diyebiliriz. <laughs> Gözlerimi bitirdim. Hızlıca cildime geçiyorum. Bu arada fark ettirmemeye çalışsam da geç kalıyorum. <laughs> Aşırı sıcak. Makyajımı yaparken çok zorlanıyorum. Hızlıca makyajımızı sabitliyoruz. <laughs> Ya Sıla sus. Bay bay. Sıla vlog çekiyordu arkadaşlar. Dudaklarımızı hemen. Ya buranın sinekleri de bir garip yapışıyor insanın üstüne, gitmiyor ya. Ve makyajımız bitti. Hızlıca kombine geçelim. Elbisemi görmeye hazır mısınız? <laughs> Bence kimse buna hazır değil. Şuna bakar mısınız? Tek başıma giyemediğim için canım arkadaşım bana yardım ediyor. <laughs> Sıkma o kadar. Kız ne güzel oldu bu elbise. Takılarımı taktım. Bileklerime bir şey takmamaya karar verdim. Çünkü çok abartı olmak istemiyorum zaten elbisem. Çok abartı olmak istemiyorum. Ayakkabılarım. Şu an okey bence saçlarım ya. Çok fazla düzeltemiyorum çünkü yine sıcaktan bozulacağını düşünüyorum. Evet, çanta olarak bunu seçiyorum. Final dokunuşumuz. O zaman ben bride'ıma gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Bu ne, çok fazla oldu. Ama hoş gözüküyor bence bride için. <laughs> Siz nasıl buldunuz kombinimi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben şimdi çıkıyorum. Hepinizi tek tek öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.